Pınar Karşıyaka Banvit mücadelesi başladı. İlk hücum şansı Banvit'te. Semi Mejia.
Canı verdiler Rowland'a.
Evet. Ermal Kurtoğlu zorladı içeriği, basketi buldu Ermal. Şimdi Esteban Batista. Batista'dan çok güzel bir pas. Ayağı çizgide. Barış Ersek iki sayılık atış basket. Dixon, Can Altıntı, Can Diebler üç sayılık atış ve basket. Semi Mejia. Mejia şut kullandı Semi Mejia. Diebler, Bobby Dixon. yedi saniye kaldı. Bobby Dixon müthiş bir pas verdi Esteban Batista. Can Altıntı üç sayılık atış ve basket Can Altın. Bobby Dixon, Bobby Dixon, Bobby Dixon.
Zaten Can.
Şimdi Semi Mejia üç sayılık basket. Semi Mejia yüklendi içeri. Semi Mejia bloktan çok iyi kaçırdı.
Kapanma söz konusu.
Batista'ya müthiş bir pas Bobby Dixon'dan. Karşısına perdelemeyi kullandı. Bobby Dixon. Son otuz beş saniye ilk çeyrekte Chuck Davis bomboş düşen Can Tekin smaçla bitiriyor. Bobby Dixon. Diebler boş kaldı, üç sayılık atış Can Diebler. E J Rowland. Kate Simmons üç sayılık atış ve basket. Erkan Veyseloğlu var karşısında. Bobby Dixon. Bobby Dixon.
beş altı sayıyı görüveriyor.
Aynen. Niye? iki saniye Leo Lyons atışta isabet yok. Barış Ersek. Semi Mejia.
İyi kapandılar.
Kate Simmons, Erkan Veyseloğlu. Erkan Veyseloğlu. Şimdi
Yani hem hücumda hem müdafada.
Batista, Chuck Davis var arkasında. Leo Lyons bomboş kaldı. Leo Lyons üç sayılık atış ve basket. Semi Mejia. Pota altına güzel pas ve yine Erkan Veyseloğlu. Chuck Davis üç sayılık atış ve basket. Chuck Batista içeride çok güzel yerde aldı topu ve Esteban Batista oynadı.
Erkan elini soktu.
Şimdi E J Rowland. üç sayılık atış ve basket E J Rowland'a yardım geldi Batista. Yardıma rağmen döndü ve basketi buldu Esteban Batista. Bobby Dixon, Batista ikili sıkıştırma. Steps beklentisi var. Semi Mejia çok zor bir basket süre dolarken.
Yine kapılıyordu top.
Süre dolarken Can Diebler basketi buluyor. Diebler'la geliyor Pınar Karşıyaka. Can Diebler çembere gitti, turnikeyi bıraktı Can Erkan Veyseloğlu. Erkan Veyseloğlu sol eliyle bıraktı basket, bir de faul Erkan Veyseloğlu. Mutlu Demir. Mutlu birebir oynadı. Mutlu Demir basketi buldu. Markovic ikili oynadı. Düşen Can Tekin smaçla bitirdi.
İki sayı için iki tane oyuncu var. Üçüncüsü de bu. Evet.
Leo Lyons.
Şu açıdan söylüyorum. O Baktığım zaman iki takıma da işte bu, bu penetreler çok önemli.
Markovic, Cevher Özer. Üç sayılık atış ve basket. Cevher Özer bir üçlük daha, bu da isabetli.
Şimdi
Çevirmeyi başardı. Şimdi Mutlu Demir yine çok güzel döndü, bıraktı Mutlu Demir.
ooo
Lyons. Leo Lyons. Üç sayılık atış Leo Lyons'tı. Cevher Özer bir üçlük daha bu kez kaçırdı. Rebound mücadelesinde top Soner'de kaldı. John Diebler bomboş gidiyor. John Diebler smaçla bitirdi.
tabii
Semih Mejia pot altına E J Rowland. Evet. John Diebler elinden kaçırdı. Top kaybı John Diebler'dan. E J Rowland. E J Rowland basket, bir de faul E J Rowland.
işte bak basketbol.
Soner Şentürk bomboşta atmadı. Soner içeri yüklendi. Soner Şentürk basket.